Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ve bugün yapacağım açılımda da belirsiz ilişkiler için olacak. Yani netleşemeyen, arada kalan e, ilişkiler için olacak. Her şey bitti mi? Buraya kadar mıydı? Devamı olacak mı? Şeklinde bir açılım olacak arkadaşlar. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Tabii ki de tüm niyetlerim kanalıma abone olan, videolarımı beğenen arkadaşlarım için geçerlidir. Ee, yani alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım için geçerlidir. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, haydi bakalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin şu anda ben bir günceline bakmak istiyorum arkadaşlar. Sonrasında da tamam mı, her şey bitti mi e, diye bakacağım. Yani bir netleşme olacak mı, devamı var mı şeklinde bakacağım. Ama önce bakalım kişinin gündeminde şu anda neler oluyor? Kişinin gündeminde şu anda neler oluyor? Bir bakalım. Gündemi. Hmm. Evet, gündeminde sevilme isteği çok ön planda arkadaşlar. Yani gerçekten kendisini, kendisiyle ilgili e, sonuna kadar fedakarlık yapacak, onu koruy- koruyup kollayacak, anaç tarzda ve duygularını ondan çok daha iyi ifade edebilecek birinin hayalini kuruyor. Böyle bir hayali var şu anda. Yani şöyle düşünüyor, diyor ki acaba hani gerçeğe döner mi? Acaba gerçek anlamda böyle biriyle karşılaşabilir miyim? Ya da bu e, sizinle ilgili de böyle düşünüyor olabilir. Yani gerçek mi duyguları? Yoksa ben hayal mi görüyorum? Bir şekilde e, sizinle alakalı emin olmayabilir. Kafasında soru işaretleri olabilir. Ya da dediğim gibi kendi güncelinde kendisini sorgusuz sualsiz, fedakarlıklarla, ödünlerle sevecek bir insandan da bahsediyor olabilir. Buna çok ihtiyacım var. E, ama sanki bu hakkımı da kaybettim gibi düşünüyorum diyor arkadaşlar. Yani burada bir üzüntü de var. Yani acaba sadece bir hayal olarak mı kaldı? Acaba onu kaybettim mi? Acaba Gerçekten de o duyguları hala bana sunabilir mi şeklinde. Çünkü burada bir gündemde uzaklaşma durumu da var. Yani sizin artık ondan iyice uzaklaştığınızı, sanki aradaki ilişkinin bir hayale döndüğünü de söylüyor olabilir. Bir mesafe durumları da araya girmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama tüm bunlara rağmen kaldı ki kişinin bazı blokajları da var arkadaşlar. Buna rağmen sizinle romantizm yaşamayı çok fazla istiyor. Ve diyor ki o benim kutsal kadınım. Ve bir şekilde ben ona güzel bir adım atacağım diyor. Bakın burada bir adımı olacak arkadaşlar. Böyle bir niyeti var. Duygusal bir adım, duygusal bir cümle, duygusal bir yakınlık. Çünkü e, hani evet belki şu anda uzaklaştık birbirimizden. Belki şu anda bir şeyler sadece hayal olarak kalıyor. E, belki şu anda ondan emin bile değilim. Duyguları bana eskisi gibi mi değil mi? E, şeklinde düşünüyor. E, ama yine de diyor ki ben diyor onunla güzel şeyler yaşamak istiyorum. Tüm engellere rağmen, tüm blokajlara rağmen. Şu anda kafası allak bullak olmuş durumda. Duygu karmaşası yaşıyor arkadaşlar. Ve öyle bir noktaya gelmiş ki bir şeylere emek vermeden bir şey elde edemeyeceğini anlamış. Yani önceden belki emek vermeden pek çok şeye konan biriydi. Maddi anlamda olur, manevi anlamda olur, sizinle ilişkisinde olur. Ama bir şekilde artık emek vermediği takdirde gerçekten de hani boşta kalacağının, elinin kolunun boşta kalacağının farkına varmış gibi. Dolayısıyla bu onda bayağı bir duygu karmaşası yaşatıyor. Ve diyor ki sınıra geldim artık. Yani kendimi bir şekilde aşmam lazım. Bir şekilde kendimi ortaya koymam lazım. Neleri yapabilirim, neleri yapamam bir ilişki için, e, neler yapabilirim ya da iş ortamı da olabilir bu, aile de olur. Ama bir şekilde emek vererek bir şeyleri elde edeceğinin farkına varmış. E, hatta bu süreçte onu zorlayan, e, insanlarla arasını bozmasına sebep olan durumlar da meydana gelmiş gibi gözüküyor. Bu da onun kafasının karışmasına ve duygusal anlamda kendini karmaşık hissetmesine de sebep olmuş gibi arkadaşlar. Ve onun dışında şu anda güncelinde e, biraz böyle e, asıl niyetini anlamaya çalıştığı biri var ve onunla bir iletişim niyetinde ya da şu anda onunla konuşuyorlar arkadaşlar. Mesajlaşma, telefon. E, Ama bu kişi e, kötü niyetli ve art niyetli biri. Birazcık onun niyetini anlamaya çalışıyor. Ama aklınızdaki kişi sezgileri güçlü olan biri. Sanki niyetini de anlıyor gibi ama yine de biraz daha sanki onu deniyor. Konuşarak, mesajlaşarak tam olarak amacını, hedefini anlamaya çalışıyor gibi. Bu sizin aranıza girebilecek potansiyelde bir üçüncü kişi. Ama aklınızdaki kişi bu kişinin art niyetini anlamış arkadaşlar. Ee, ve bir şekilde bu kişiyle konuşarak daha da fazla anlamaya çalışıyor. Bunu belirteyim. Ve iletişimleri var şu anda.
Ve onun dışında bu kişi şu anda arkadaşlar evlilikle ilgili, ikili ilişki ve bağ kurma ile ilgili ya da aynı çatı altında yaşamakla ilgili e, önceden kapamış olduğu düşüncelerini, yani ötelediği, işte olmaz, ben evlenmem, ben ikili ilişki kurmam ya da buluşma da olabilir tabii ki, buluşmam şeklinde böyle ertelediği, üstünü örttüğü, kapattığı durumları varsa biraz bu konularla ilgili de şifalanmaya çalışıyor, iyileşmeye çalışıyor, bunu söyleyeyim. Yani mesela buluşmak istemiyorsa şu an arkadaşlarıyla buluşmak, sizinle buluşmak, sosyalleşmek, böyle bir niyeti var. Ya da evlilikle ilgili fikirleri değişmiş gibi. Sanki biraz daha hani bu konulara sıcak bakıyor. İkili bir ilişki yaşamaya daha sıcak bakıyor gibi. Biraz böyle kendindeki bu reddediş durumlarını aşacak gibi gözüküyor. Onun dışında kendine sakladığı, diğer insanlarla paylaşmadığı, gizlediği bir takım sırlar varsa bu sırları da sanki böyle açma niyetinde. Yani biraz daha böyle kalbini açmak, biraz daha samimi ve sıcak davranmak. Bu konuda kendimi iyileştirmeliyim diyor. Çünkü her şeyi kendi içimde yaşadığım takdirde çok mutsuz oluyorum. Çok gizli kapaklı, gizemli gözüküyorum dışarıdan ve insanlar beni yanlış anlıyorlar. O yüzden bir şekilde kendimi de açmam gerekiyor diyor. Bunun da farkına varmış. Ha, onun dışında uzun süredir sosyalleşmiyorsa, arkadaşlarıyla görüşmüyorsa şu anda o konuda da bir e, girişim var. Daha çok görüştüğünü, daha çok buluştuğunu ve bir şekilde üzerindeki o ataleti, tembelliği e, atıp iyileşme niyeti içinde olduğunu da söyleyebilirim. E, ve onun dışında iş konularıyla ilgili evet bazı sıkıntıları gündeme gelmiş arkadaşlar. E, ama şu anda bunları da aşma noktasında ki zaten tılsım kralı olarak çıktı aklınızdaki kişi. Kariyer, iş onun için çok önemli. Maddi hedefler çok önemli. Ve bazı hedeflere gözünü dikmiş bir şekilde yaşadığım o zor süreçleri telafi etmeliyim, kat be kat daha üstüne çıkmalıyım şeklinde böyle işiyle ilgili, maddiyatıyla ilgili güzel güzel düzenlemeler yapıyor. Ee, dediğim gibi hedefe kilitlenmiş, motivasyon da yüksek gibi gözüküyor. Ee, bu şekildeydi arkadaşlar. Peki. O zaman şunu bir soralım arkadaşlar. Şu anda gündemi böyleydi. Peki şunu sormak istiyorum o halde. Her şey bitti mi diyelim, değil mi? Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Peki madem gündeminde bunlar vardı, o zaman şunu sormak istiyoruz. Şu anda beni dinleyen arkadaşımla ilgili olarak neler düşünüyorsun? Her şey bitti mi? Yoksa netleşecek misin bu kişiye karşı?
Her şey bitti mi? Oo, kılıç onlusu, kılıç onlusu. Hala daha bir şeyler bende devam ediyor. Hala daha üzülmeye, acı çekmeye devam ediyorum diyor. O söylenen sözler, o konuşmalar, her şey hala daha aklımda diyen bir aklınızdaki kişi var. Peki. Bakalım tam olarak ne söylemeye çalışıyor? Şuradan da devam edelim. Evet, çok fazla düşünüyor tabii arkadaşlar. Yani aradaki belirsizliklerin o da farkında. Çünkü diyor ki çoğu söylediğim şey havada kaldı. Yapacağım dedim, yapmadım, erteleme, erteledim. Ee, yani zamanında yapmadım. Çok konuştum belki ama icraata dökmedim. Ee, bunun farkında. Ve burada e, bir şekilde somut bir adımla gelme niyeti var. Evet, ama şunu söylüyor, diyor ki bendeki bazı blokajlar, özellikle de geçmiş ilişkilerden kalan, seninle olan diyaloğumdan kalan o acılar, o söylenen sözler hala sırtımda birer bıçak. Dolayısıyla benim bunları aşmam çok zor diyor şu anda arkadaşlar. Yani bir şekilde e, bu kişi e, böyle bir durumu yaşadığını söylüyor. E, ve bunlar için biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor. E, evet, bazı konularda farkındalık e, sağlamış. Artık hani daha özgür davranmanız gerektiğiyle ilgili. İşte belki aileye bağımlıydınız, belki başkalarının söylediği laflara çok fazla takılıyordunuz. Bu da ilişki için bir engeldi. Ee, biraz daha özgür, biraz daha farkındalıkla ilerlemek istiyorum. Evet ama e, yapamıyorum diyor. Özellikle ödün veremediğini söylüyor arkadaşlar. Yani bunları siz biliyorsunuz. Bu kişi de kendisiyle ilgili fedakarlık yapamayacağı bazı konuları varmış. E, hala daha bunlara takılayım, hala daha bunları düşünüyorum. E, bir şekilde fedakarlık edemiyorum diyor. Yani geri adım atamadığı, sanki böyle gururuna yediremediği, ödün veremediği e, bazı durumlar var gibi. E, ve o yüzden de diyor ki, e, o yüzden biraz böyle şeyim diyor, enerji temizliği yapabilmek adına bir yavaşlama enerjisi içindeyim diyor. Evet, adım atma niyeti olma, olmakla birlikte sanki bu adımı şu anda planlıyor. Ama bir anda böyle gümbür gümbür bir adım değil de yavaş yavaş düşüne taşına, acaba yaparsam ne olur şeklinde böyle ilerleme niyeti içinde. Çünkü diyor ki hala o söylenen sözler, o acılar sırtımda bıçak gibi. Bunlar bende bir blokaj oluşturuyor. Bu blokade sana atacağım adımda ne yazık ki engel oluyor. O yüzden benim enerjimi biraz daha temizlemem, biraz daha yavaşlamam gerekiyor. Düşüne taşına ilerlemem gerekiyor. Yani biraz daha planlı programlı ilerleme niyetinde. Ee, ve bunun dışında bir takım konularda da farkındalığa başlamış, e, farkındalığa varmış daha doğrusu. E, bu da arkadaşlar özgürce ilişkiyi yaşama anlamında. E, özgür bir şekilde fikirlerinizi hayata geçirmek anlamında. E, biraz böyle kalıpları aşma niyeti var bu kişide. Ve bunun dışında bir diğer farkındalığı da yaptığı asilikler. Yani e, ele avuca sığmaz biri olabilir aklınızdaki. Tek bir kişiye bağlanamayacak biri olabilir. İşte bu asiliğimin farkına vardım.
Bir şekilde bu asilik e, aramızda e, öfke oluşturdu, engel oluşturdu. E, onun dışında bağımsız hareketlerim, belki dışarıya bağımlı olmam, e, arkadaşlarımla çok fazla vakit geçirmem, çok sosyal olmam, e, bunlar da bir sıkıntı oluşturdu. Bu konularda kendime çeki düzen vermek istiyorum diyor. Ama çok fazla ödün verme niyetinde değil arkadaşlar. Yani yine e, çok büyük bir değişim e, değil bu kişi için. Biraz daha hani kendi istediği tarzda ilerleyen bir ilişki anladığım kadarıyla. Şu anda bir sessizlik enerjisi içinde olabilir size karşı. E, çünkü diyor ki hala daha doğru ve yanlışı ayırmaya çalışıyorum. Hala daha tam olarak netleşmiş değilim ki zaten ne demiştik? Netleşecek misin demiştik. E, burada hala daha netleşmeye çalıştığını söylüyor. E, ve arkadaşlar şöyle bir şey, e, bu kişiyle e, ilk etapta böyle tanıştığınızda yaşadığınız şeylerden, bazı durumlardan çok pişmanlık duyduğunu söylüyor ve hala bu olayların aklına geldikçe çok üzüldüğünü, uykusuz geceler geçirdiğini, depresif bir ruh hali içinde olduğunu söylüyor. Bakın buna da dikkat edin. Yani o tanıştığınız anda, belki tanıştığınız anda olmayabilir bir kısmınız içinde, yeni bir sayfa açtığınız anda, ikinci bir sayfa açtığınız zamanda mesela olabilir. Hani belki birbirinize tekrar şans verdiniz. Ee, orada da diyor bazı pişmanlık yaratacak durumlar oldu bende. Dolayısıyla şu anda bunların ayrımını yapmaya çalışıyorum. Tekrar pişman olmamak için. Çünkü burada bir kırgınlık söz konusu arkadaşlar. Burada bir kırgınlık var. Yani bir şeylerin daha güzel olmasını hayal ederken çok daha azına razı olmuş bir aklınızdaki kişi var. Belki tekrar bir başlangıç yaptınız, bu istediğiniz gibi olmadı. Ya da ilk bir başlangıç, yeni bir tanışma olmuştu. Yeniden yeni bir ilişkiye başlamıştınız birlikte. Ama burada bir takım pişmanlık yaratan durumlar olmuş, kırgınlıklar, kızgınlıklar, öfkeler olmuş. E, o yüzden de diyor ki ben diyor bir şeyleri şizofreniye bağladım. Yani çoğu zaman da kendi yazdığım senaryolara inan, inanmaya başladım. Evet belki sen öyle değilsin diyorsun, beni inandırmaya çalışıyorsun ama yani gel gör ki e, ben kendi bildiğimi okuyan, kendi dediğime inanan da biriyim. Dolayısıyla hani bu da beni çok yıprattı. Sürekli şüphelerle yaşamak, sürekli işte tekrar birbirimizi affedersek, tekrar bir araya gelirsek aynı pişmanlıklar olur mu, aynı blokajlar olur mu şeklinde düşünüyorum diyor. Yani burada kişinin kafası allak bullak arkadaşlar. Netleşecek mi dediğimizde şu anda bir yavaşlama ve sessizlik enerjisi var. Ee, kendi kendine ve ilişkiyle ilgili çok fazla soru soran, şüpheyle hareket eden bir insan var. Ee, evet kupa onlusu güzel birliktelik ve tamamlanma kartını verir ama şöyle söylüyor, diyor ki bizim bu aşamaya gelmemiz için bu soru işaretlerini ortadan kaldırmamız lazım. Güvenmemiz lazım. Tekrar o güveni tahsis etmemiz lazım ve affediciliği öne çıkarmamız lazım diyor. Dolayısıyla biraz daha zaman alacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi kişi bir yavaşlama enerjisinde. Evet farkındalığı artmış mı artmış. Ama bir enerji temizliğine ihtiyacı var. Bu da tabii ki zamana dayalı.
E, bu zamandan sonra e, evet bir adımı e, olacak arkadaşlar. Birli tarihlerde böyle bir adımı olabilir. Bunu da söylemişti. Ayın biri, on biri, yirmi biri gibi e, ya da saat olarak da tabii ki bunu alabilirsiniz. E, böyle bir adım olacak gibi ama dediğim gibi çok hızlı bir adım gelmeyecek. Çünkü hala daha ben burada bir şeyleri e, kendi kafasında netleştiremeyen bir kişi görüyorum. Peki o halde sizin ne yapmanız gerekiyor? Ben bir de buna bakmalıyım. Bakalım sizin neler yapmanız gerekiyor? Evet, beni dinleyen arkadaşım aklındaki kişiyle ilgili olarak neler yapmalı? Neler yapmalı? Bir bakalım. Neler yapmalısınız arkadaşlar? Hmm. Eyvah, kartlarımız uçtu. Toparlayalım. Siz neler yapmalısınız derken, evet şöyle bir düzeltelim arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken biraz daha mantıklı davranmak. Yani çok böyle duygularınıza kapılmış gidiyor olabilirsiniz. Çok fazla böyle duygularınızı dizginlemeden e, gidiyor olabilirsiniz. Burada diyor ki biraz daha duygularına değil mantığına hareket et ve öncelikle kendi hayatındaki problemleri aşmaya çalış. Yani kendi hayatında, kendi içinde problemleri aşmadığın sürece karşındaki insanla da e, bir paylaşım yaşaman mümkün olmayabilir. O yüzden de arkadaşlar mutlak surette sizin şu anda kendi güncelinize dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle burada biraz ayrı kalmanız, biraz uzak gelmenizin size iyi geleceği söyleniyor. Ee, yani kendinizi dinlendirmek, meditasyon yapmak, tabiatla vakit geçirmek, e, bunlar sizin için önemli olacaktır. Kendinizle baş başa kalıp kendinizle ilgili bir takım sorgulamalar yapmanız da olabilir. Hem kendi hayatınızla ilgili hem de işte bu ilişkiye dair beklentiler, niyetler e, çok önemli. E, yani böyle sürekli tetikte olmak, sürekli kişinin peşinden koşmak, sürekli işte alıcı enerji, verici enerjide olmak, bunlar olmaması gereken şeyler arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor ve onun dışında hayatınızı bütün şekilde yaşamanız önemli arkadaşlar. Tek bir kişiye adapte olarak değil, kendi güncelinizde, işinizle, arkadaşlarınızla, ailenizle hemhal olmanız, kendinize ilgi alanları bulmanız. Bakın bunlar da çok önemli. Yani hayatı dolu dolu bütün halinde yaşamak çok önemli. Çünkü hayatınız sadece bu insandan ibaret değil. Dolayısıyla bunun farkında olmanız sizin için gerçekten önemli.
Ve bir kısmınız için de arkadaşlar, eğer karşınızdaki insanın gerçekten size yanlış yaptığını, hata yaptığını düşünüyorsanız bir şekilde hareketsiz kalmanız gerekiyor. Yani belki evet kendi içinizde e, duygularınızı, düşüncelerinizi e, bastıramıyorsunuz. Sürekli e, bir şeyler söyleniyor, ediliyor. Kendi içinizde söyleniyor ama e, bir şekilde bunları bastırmanız gerekiyor. E, ve kendinizi geri çekmeniz gerekiyor. Yani gerekirse bir şeyleri askıya almak sizin için çok iyi olacaktır. Bir rahatlama dönemi, bir mola dönemi ve bir takım durumları askıya alma iyi olacaktır arkadaşlar. Ve onun dışında, onun dışında biraz daha oyun enerjisine gelmeniz gerekiyor. Yani e, o ciddiyetinizden, karamsarlığınızdan sıyrılıp biraz daha böyle kendinizi rahatlat, rahatlatmak, sosyalleşmek, biraz daha e, ne diyeyim e, eğlenceli e, sohbetler içinde olmak, arkadaşlarla vakit geçirmek sizin için önemli olacaktır. Onun dışında arkadaşlar e, iletişimde dikkat etmeniz gereken noktalar var. Özellikle iletişimde e, biraz böyle e, hani boğaz çakrasını güçlendirecek e, şeyler yaparsanız iyi olur. Kimi zaman yanlış anlaşıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Kimi zaman kendinizi tam olarak ifade edemiyor olabilirsiniz. Ee, insan iletişimine dikkat etmeniz gerekiyor. Yaptığınız konuşmalarda çok ani çıkışlar yapmadan, sürekli kendinizi koruma altına alarak e, konuşmalar yapmadan biraz daha karşı tarafı anlama enerjisinde, empati yapma enerjisinde olmanız çok önemli. Bunu söylüyor. Ve onun dışında arkadaşlar ne olursa olsun hayata dair arzularınızın peşinden gitmeniz gerektiği söyleniyor. E, bu sizi dengeleyecek en önemli şey. Yani yaşam enerjinizi dengeleyecek arzularınızın peşine lütfen gidin. E, işte olmaz, yapamam, edemem şeklinde kendinizi motivasyon olarak düşürmeniz e, iyi olmayacaktır. Uzun vadeli planlar sizin için önemli. Günü geçirmek yerine biraz daha planlı, programlı ve organize bir şekilde ilerlemelisiniz. Hatta bunu karşınızdaki insan için de şöyle yapabilirsiniz. Bu kişiyi gözlemlemek. Yani hiçbir şey yapmadan, potansiyelinizi kullanmadan, bir şeyleri askıya alarak, belki erteleyerek, e, uzaktan gözlemleme şeklinde. Yani ne yapacak, nasıl davranacak, nasıl tepki verecek şekilde e, kişiyi de gözlemlemeniz oldukça önemli olacaktır arkadaşlar. E, buna da dikkat edelim. Peki, şimdi ben bir manevi mesaj almak istiyorum. Evet, şöyle geldi. Der ki, önümden engelleri kaldır, kalbime cesaret ver. Ufkumu ve bakışımı derinleştir, olaylara derin bakmamı sağla. Hep sana dönmem için bana yardım et, rotam hep iman olsun. Bana ne versen hayrıma biliyorum, benim için ne dilersen gerçekte en iyisi olur. Acı da versen iyiliğim içindir. Beni arındırıp terbiye edecek, temizleyip yüceltecek. Senden gelecek her şeye kapım açık. Bana bugüne kadar vermiş olduğun sayısız nimeti idrak etmemi sağla. Evrenin tek ve yüce dengesini sen benimle olduğun için ne büyük güce sahibim aslında. Allah'ım amin dedi.
Ve Rumi'den de bir cümle almak istiyorum arkadaşlar. Bakalım Rumi bize ne söyleyecek? Azize dedi. Gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir. Gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir dedi arkadaşlar. Evet, tüm olumlu mesajları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları sevgiyle evrene iade edelim. Bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.